Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çikolatalı kardelen pastası hazırlıyoruz. Çikolatalı kardelen pastası için ilk önce kekini hazırlıyorum. Keki için dört yumurtayı çırpma kasesine koyuyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Üzerine ilk önce yumurta ve şekeri çırptıktan sonra yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar malzemeler karışıncaya kadar çırpıyorum. Sıvı malzemeler karıştı. Yarım su bardağı kakao ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Tekrar çırpıcı yardımı ile karıştır. Tekrar çırpıcı yardımı ile çırpıyorum. İlk önce etrafı kirletmemesi için nemlendiriyorum, biraz karıştırıyorum. Daha sonra da çırpıcının düşük devrinde çırpıyorum. Kek harcımız hazır. Kenarlarından toparlıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. yirmi üçe otuz üç santimlik orta boy dikdörtgen borcama kek harcını koyuyorum. Mutlaka yağlı kağıt koymanızı öneririm, kalıptan rahat çıkartabilmek için. Ve kenarlarından boşaltarak kekinizi hazırlarsanız kek harcınızı daha güzel kabaracaktır. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde kek harcını pişiriyorum. Kek fırına gitmeye hazır. Hafiften de sallarsanız daha eşit olacaktır. Kremasını hazırlıyorum. Kreması için tencereye bir su bardağı toz şeker, dört yemek kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı un koyuyorum. üç yemek kaşığı da kakao ilave edip bir yumurta ekliyorum. Malzemeleri çırpıcı ile karıştırdıktan sonra üzerine sütün yarısını ekliyorum ve pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Bu aşamada beş su bardağı süt kullanıyoruz kreması için. Yarısını ekliyoruz. Pürüzsüz kıvam aldıktan sonra diğer yarısını ilave ediyoruz. Bu daha pürüzsüz bir, e, kıvam almasını sağlıyor. Artık geride kalan sütü de ekliyorum.
Tekrar karıştırdıktan sonra ocağa götürüp pişmeye bırakıyorum. Kremayı ocağa koyduktan sonra sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Bu aşamada karıştırma işlemini bırakmayalım. Dibini tutmasın, topaklanmalar oluşmasın. Ve krema artık kıvam almaya başladı. Yavaş yavaş kaynıyor. Krema kıvam alıp kaynamaya başladığında bir paket vanilin ekliyorum ve karıştırıyorum. yüz altmış gram karışık çikolata ilave ediyorum. Sütlü, bitter, e, hangisini seviyorsanız tek bir tanesini de kullanabilirsiniz veya benim yapmış olduğum gibi karışık olarak da kullanabilirsiniz. Sadece çikolata eriyinceye kadar ocakta tutuyorum ve bu aşamada yine karıştırmaya devam ediyorum. Çikolatası eridikten sonra kremamız artık hazır demektir. Ara ara karıştırarak kremayı soğutuyorum. Kabuk tutmadan soğutmamız gerekiyor. Bu işlemi tamamen soğuyuncaya kadar ara ara karıştırmaya devam edelim. Üzerinin sosunu hazırlıyorum. Üzerinin sosu için dört su bardağı sütün yarısını koyuyorum. Ocağın altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Süt kaynamaya başladı. Bu aşamada seksen gram bitter çikolata ekliyorum ve sıcaklığı ile birlikte erimesini sağlıyorum. Artık ocağın altını kapattım. Çok çabucak eriyecektir. Çikolata eridikten sonra geride kalan sütü ekliyorum. Çikolatalı bir süt hazırladık. Bunu ıslatmak için kullanıyoruz. Ve hazırlamış olduğum çikolatalı sütü ayrı bir kaseye koyuyorum. Tamamen soğuması gerekiyor. Çabuk soğuması için boşaltıyorum. Çikolatalı süt soğudu. Soğuduktan sonra bir paket süt kreması ekliyorum. Süt kremasını ilave ettikten sonra çırpıcı yardımı ile çırparak karıştırıyorum. Güzelce çırpıp yedirdikten sonra buzdolabına kaldırıyorum.
Çikolatalı kremamız tamamen soğudu. Tamamen soğuduktan sonra bir paket toz krem şanti ekliyorum ve blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirmemizdeki amaç, çırpıcı kullanarak çırpabilirsiniz de, fakat blenderdan geçirdiğinizde içinde pütür var ise parçalanmış oluyor. Daha pürüzsüz kıvamlı bir krema oluyor. Tamamen kıvamını toparlıyorum. Bakın, çok güzel bir kıvamı oldu. Bunu kenara alıyorum. Kekimiz fırından çıktı ve tamamen soğudu. Tepsiden yağlı kağıt yardımıyla çıkartıyorum ve ortadan ikiye kesiyorum. Ortadan ikiye kestikten sonra üst parçayı alıyorum ve tepsiye kesilen kısım üste gelecek şekilde tekrar yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum çikolatalı sütün yarısı ile keki ıslatıyorum. Sütün yarısı ile bütün keki ıslattım. Hazırlamış olduğum kremanın üçte birini üzeri için bırakıyorum ve geri kalanını buraya bolca koyup eşit bir şekilde sürüyorum. Kremayı sürdükten sonra çekilmiş fındık serpiyorum. Bolca koyuyoruz. Fındık, fıstık, ne seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Antep fıstığı özellikle çok güzel olur. Ben bu aşamada fındık kullandım. Fındığını serptikten sonra da elli gram ufalanmış beyaz çikolata ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde çikolatasını koyduktan sonra diğer kek parçasını üzerine yerleştiriyorum. Alt parçayı yağlı kağıdından çıkartmadığımız için yağlı kağıdı ile birlikte bakın rahatlık ile üzerine koyuluyor. Şimdi yağlı kağıdını çıkartıyorum ve kalan süt ile bu parçayı da ıslatıyorum. Islattıktan sonra ayırmış olduğum kremayı üzerine koyup eşit bir şekilde sürüyorum. Kremayı her tarafına sürdükten sonra fındık serpiyorum. Fındığını serptikten sonra üzerini streçleyip buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında bir gece mutlaka dinlendirmenizi öneririm. Bir gece dinlenir ise lezzeti oturacak, kıvamı da oturacaktır. Daha güzel olacaktır. Vaktiniz yok ise en az dört saat yine dinlendirmenizi öneririm. Şimdi artık pastamızı süsleyip dilimleme zamanı. Evet, arzu ettiğiniz boyutta dilimlere kesebilirsiniz. Dilimlere kestikten sonra üzerini nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Fındık, fıstık, çikolata, ne ile süslemek istiyorsanız. Fındık serpmiştim zaten. Yarısını fı-, yarısını fındıklı, diğer yarısını gördüğünüz gibi beyaz çikolata, sütlü çikolata ve fıstık ile süsledim. Şimdi artık bir dilim çıkartıyorum ve sizlere iç dokusunu da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, kıvamlı, çikolatalı, kremalı, enfes bir kardelen pasta hazırladık. Çikolatalı bir kardelen pastası yaptık bugün sizler ile birlikte. Yerken ağzınızda eriyecek, lezzetli, güzel bir pasta oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Denediğinizde lezzetini siz de göreceksiniz. Özellikle çikolata seviyorsanız bu tarif favoriniz olacak. Yerken ağzınızda eriyecek enfes bir pasta oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.